Bir daha iki yüz blok üstten başlatıyor oyun. Abi yere inseydik daha. Bak bir ilk yirmi otuz saniye yürüyemiyorsun. Bak mesela şu an basıyorum. Abi akşam olmuş bile. Kırma sesi neden vurma sesi lan? Hem blokla... <laughs> Hayır hayır yeter. Selamlar, ben Frealnds. Ee, bugün çok farklı bir şey deneyeceğiz. Artık normal Minecraft oynamaktan sıkıldım. Evet. Sıkıntımı da çakma Minecraft oynayarak gidermeyi düşünüyorum. Yani bir deneyeceğiz bakalım nasıl bir şeymiş. E kazma? Oğlum kazma yapılmıyor mu balta? E kazma balta da yapılmıyor. Şu anlık elimde üç tane sahte Minecraft var. Ee, yani çakma Minecraft. Hepsini tek tek deneyeceğiz. Hadi başlayalım. on bir lira vereceğiz. Bu video birazcık masraflı olacak. Ee, bu nasıl bir arayüz, neyse. Sargılamayalım. Hmm, tabii ki de survival oynayacağız. Oğlum bu ne lan? Ee, oo kadın erkek yapabiliyoruz. Oğlum bu ne lan, bu normal erkek saçı. Neyse sıkıntı yok. Adımız Musa. Oo. Tekneyle mi geldik? Gemiyle gelmişiz, evet. Gemiyle geldik. Hadi be, sinematik şeyler mi var? Lan nereye gidiyorsun? Oğlum bu nasıl? Bu çok yavaş koşuyor. Ee, ben her türlü ölüyorum ki buna. Ben bunu nasıl alacağım? Çok yavaş koşuyoruz bu arada, neyse. Sonradan fark ettim ki oyunda donma varmış. Evet, fazladan soğuğa maruz kalınca donarak ölebiliyormuşsun. Ben nasıl ısınacağım? Koşamıyorum ki. Dur bakayım, toprağın altına girirsen. Ee, böyle. E nasıl koyacağım ben? Tabi oyun da değişik, oyunun craftları da değişik. Oyunun craftlarını anlamam nereden baksan on dakikamı aldı. Ha tamam, öğrendim. Hadi al bakayım şunu. Nerede? Ha buradaymış. Karakter hapşırıyor. Ne kadar garip bir oyun ya. E kazma? Oğlum kazma yapılmıyor mu balta? E kazma balta da yapılmıyor. Tövbe estağfurullah. Eğilme butonu yok mu zaten? Allah aşkına diğer oyunumuza geçelim. Bu ne kadar kötü bir oyun. on bir buçuk lirama yazık oldu ya. Worldcraft üçte. Hadi bakalım oynayalım. Ya bu nasıl bir arayüz? Tam kabul et. Oh Allah kahretsin, nasıl tasarlamışsınız? Normal ve huzurlu. Normal. Abi neden tüm çakma Minecraft'larda çok yavaş koşuyor bunlar ya? Hı. Eğilme yok lan. Ana eğilme yok oyunda. Oğlum bu ne, eski Minecraft'taki gibi. Normalde sağ tıkla koyuyoruz, sol tıkla hem kırıp hem de blok koyabiliyoruz. Nasıl bir şey lan bu? Bir dakika, şimdi fark ettim lan. Bak ses dinleyin be. Adam bunu evinin bahçesinde sesi kaydetmiş herhalde. Örümcek mi lan o? Abi Minecraft'taki gerçek sesi kullanmışlar ya. Koyun mu? Allah kahretsin. Koyacağım, kedi var.
Selam kedicik. Ee, kedi çok korkunçsun, dur. Zarar verebiliyoruz mu? Allah kahretsin, öldürdüm yanlışlıkla. Ha bir şey diyeceğim, o Enderman'se yemin ederim çok korkunç bak. Enderman. Ne oldu lan? Enderman. Bunlar ne oğlum? Blaze çubuğu ne alaka? <laughs> Oo, sese bak. Bakın abartmıyorum, yaklaşık on beş dakika boyunca dümdüz yürüdüm. Oyun o kadar berbat ki tek bir biyom var. Yani bir köy falan bulmaya çalıştım, köy falan da yok. Ya bu bu eh. <laughs> İndi. Oo, gene reklamlar çıkmaya başladı, çıldıracağım. Bir daha iki yüz blok üstten başlatıyor oyun. Abi yere inseydik daha. Bak bir ilk yirmi otuz saniye yürüyemiyorsun. Bak mesela şu an basıyorum. Abi akşam olmuş bile. Kırma sesi neden vurma sesi lan? Hem blokla... <laughs> Hayır hayır yeter. Abi hem şu bloklar, dur dur göre gösteremiyorum, reklam çıkıyor. Hem şu bloklar neden bu kadar arasında boşluk var? Abi blok kırdığında vurma sesi çıkıyor, şaka gibi ya. Ha yürüyebiliyorum. Bir dakika, ben yaratıcıda mıyım? Evet. Oh, bu ne lan? Bu nasıl bir slot? Ee, şunu al. Üçe de iki tane lav var lan. Ne farkı var bunların? Ee, birinci slot. Oğlum bir tane koyuyorum, iki tane koyuyor bak bak. Oğlum space'e bastım, oyun durdu. iki D craft. Hadi deneyelim. O, oğlum bu ne lan? Ha, ha oyun açılmış. Ben de diyorum play. Oğlum bu, bu nasıl bir arayüz? Oyun açılmadı. Oğlum bu ne? Allah kahretsin ya. Abi sen şaka mısın? Allah kahretsin. Oo bu ne mesela? Bu ne? Bu ne, bu çakmak mı? Ha, anında patlıyor bir de. E Allah aşkına ya, böyle oyun mu olur? Abi yerin altında güneş var, şaka mısınız siz ya? Bari birazcık uğraşsaydınız. Patlat abi, nasıl pingim olabiliyor burada ya? Yakabiliyoruz mu? Yakamıyor. Oğlum da yakamıyoruz ya. Abi ağacın içinden geçebiliyorum. Ya yapacağınız oyunun ben ta... Yalnız sana bir şey diyeyim mi? Oğlum bu onların yanında çok iyi kalıyor ha. Yemin ederim bunu oynarım daha iyi.